Arkadaşlar bu videoda sizinle Milli Eğitim Bakanlığı'nın Türkiye geneli yapmış olduğu bir T Y T deneme sınavında sorduğu geometri sorusu var. Onu çözeceğiz. Soru şu şekilde. Dikdörtgen biçimde dört tane eş mavi karton ve dikdörtgen biçimde beş tane eş sarı karton aralarında boşluk kalmayacak ve üst üste gelmeyecek biçimde kullanılarak aşağıdaki büyük dikdörtgen elde edilmiştir. Büyük dikdörtgenin çevresi altmış dört birim olduğuna göre bir mavi kartonun alanı kaç birim karedir diye soruyor. Sarı kartonun kısa kenarına A diyorum arkadaşlar. Bakın burası A, burası da A, burası da A, burası da A arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın sarı dikdörtgenin uzun kenarı da üç A birimmiş arkadaşlar. Bakın burası üç A olduğu için burası da üç A oldu arkadaşlar. Buna göre üç A yazıyorum arkadaşlar. O zaman burası üç A, burası A, burası da A arkadaşlar. Bakın o zaman mavi kartonun uzun kenarı da arkadaşlar A, üç A ve A, beş A oldu arkadaşlar. Demek ki arkadaşlar burası da beş A'ymış. Şimdi arkadaşlar bakın mavi kartonun kısa kenarına arkadaşlar B dersem eğer burası B, burası B olacak. Yani üç tane B eşittir kaçmış arkadaşlar? Bakın beş A'ydı. üç A'sı buradaysa iki A'ymış arkadaşlar. Buna göre B kaç olacaktır arkadaşlar? iki bölü üç A olacaktır. O zaman şu uzunluğu arkadaşlar iki bölü üç A diyorum arkadaşlar. Burası zaten beş A'ydı arkadaşlar. Yani bu dikdörtgenin çevresi altmış dört birim verilmiş arkadaşlar. Bakın bu bir dikdörtgense uzun kenarı iki bölü üç A artı beş A, kısa kenarı beş A arkadaşlar. Yani iki çarpı beş A artı iki bölü üç A artı beş A eşittir ne olacak arkadaşlar? altmış dört olacaktır. Buna göre arkadaşlar bu iki ile altmış dördü sadeleştirirsem eğer burada otuz iki kalacaktır. Burada da arkadaşlar burası kaç? on A'dır. Artı iki bölü üç A oldu arkadaşlar. Payda eşitlersem eğer bakın otuz otuz iki A oldu. otuz iki A bölü üç eşittir otuz iki oldu arkadaşlar. Buradan A'yı üç olarak buluruz arkadaşlar. Şimdi bir tane mavi kartonun alanı kaç birim karedir diye soruyor arkadaşlar. Kısa kenarı iki bölü üç A'ydı arkadaşlar. Uzun kenarı da beş A'ydı bu mavi kartonun. Alanı da budur arkadaşlar. İkisini çarparsam alanını bulurum. Yani arkadaşlar ne olacak burası? on bölü üç A kare olacak. A'yı biz ne bulduk arkadaşlar? üç. üçün karesi kaçtır? dokuz. Yani on bölü üç çarpı dokuz oldu. dokuz da üç sadeleşir arkadaşlar. Burada üç kalır. Yani alanı neye eşit oldu arkadaşlar? on çarpı üçten otuza eşit oldu. Yani doğru yanıt C şıkkıdır arkadaşlar.